Dostlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Age of History 2 Türkiye serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlıyorsanız Misak-ı Milli'mizi toplamıştık ve şimdiki hedefimiz ise birincisi kardeş ülkemizle birleşmek, ikincisi Arap Yarımadası'nda son kalan Kuveyt'i almak, üçüncüsü ise Balkanların tamamını toplamak olacak. Türkleri tekrar Viyana kapılarına dayandıracağız inşallah. Ancak bunlardan önce topraklarımızın bazılarında düşük istikrar var. Oralarda istikrarımızı yükseltip daha sonra ise savaşlarımızı ilan edeceğiz. Evet, istikrarımızı toparladık. Şimdi şöyle birkaç tur atlayacağım ki para biriksin. Daha sonra ise bunu tamamen araştırmaya yatıracağım. Hatta şuradan araştırmayı şimdi biraz verelim. Biraz şöyle bekleyelim bakalım, araştırmalarımızı yapalım. Daha sonra ise zaten Balkanlara savaşımızı ilan edeceğiz direkt. Çok güzel. Tüm araştırma puanlarımızı aldık. 7 tane geldi. Buradan şöyle nüfus artışını ve diğer ekonomi büyümelerini verelim. Aslında ordu bakımını ben fulllememişim ya. Keşke ilk başta ona versek. Neyse, önemli değil o. Şimdi ilk hedefimiz şuradan Makedonya ile başlayalım bakalım. Yavaş yavaş gidelim. Savaşımızı ilan ediyorum. Kolay bir savaş olacak büyük ihtimalle. Bizi tutamaz zaten burada diye düşünüyorum. Evet, gayet basit bir şekilde aldık bunu. Şimdi askerlerimi tekrar Sırbistan sınırına koyuyorum direkt. Ve bu arada direkt burada hepsini al diye bir şey varmış. Bunu da söylediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Çünkü mal gibi tek tek alıyordum bunları. <laughs> Bayağı kanser oluyordum orada. Şimdi buradan direkt hemen Kosova'ya da ilerleyelim. Buna biraz asker bassam daha iyi olacak galiba. Şöyle Yunanistan'da askerlerimizi bastık. Onları götürelim şöyle ve gel bakalım Kosova, sana savaşımızı ilan edelim. Güzel, basit bir savaştı zaten bu da. Asker basmama bile gerek yokmuş. Ancak hiç sıkıntı değil, işimizi garanti almış olduk. Hemen buralarda da istikrarımızı verelim ve Sırbistan'a gel bakalım, sıra sende. Dediğim gibi buralar zaten hiç güçlü devlet yok. O yüzden savaşlar kolay olacaktır. Ancak Sırbistan'ın biraz askeri var gibi. O yüzden ben biraz asker basacağım. Askerlerimizi sınıra gönderelim ve savaşımızı gel sana ilan edelim. Kazasız belasız bu savaşı da alırız diyeceğim zaten. Aynen, hiç dirence kuvveti bile yok ya ülkelerin. O kadar güçlüyüm ki artık. Dünyanın bir numaralı gücü biziz. Bize karşı şu an hiç kimse duramaz yani. Amerika gelse Amerika'yı bile alırım. O derece söyleyeyim. Bu arada Amerika'ya da alacağım derken herifler orada bir ordu toparlamış. Kalesi de olduğu için beni yendi orada. Neyse, önemli değil. Güzel. Biraz zayiat verdik ama aldık. İstikrarı verdikten sonra buralara diğer seferlerimize başlayalım. Bu var olan ordu yeter diye düşünüyordum ki Romanya bir anda bize saldırdı. Evet, zaten Romanya'nın yemlerini alınca burada ne yapacak? Bize saldıracak. Direkt şurada asker alma yapalım. Olacak iş değil ya. Arkamızdan vurdu da ben burada 8K asker bastım lan bir anda. Çok iyi. İlerleyemez diye düşünüyorum. Yani belki ele geçirdiğim önceki toprakları alabilir Sırbistan'daki. Çünkü orada fazla askerim yok ve istikrar da düşük olduğu için asker de basamayacağım büyük ihtimalle. Ancak önemli değil. Burada bir savunma hattı oluştursak daha sonra itiriz diye düşünüyorum. Şu kaleleri salmayacağım ama dediğim gibi. Kalelerde bir savunma hattı oluşturmam gerekiyor. Çok kötü oldu bu arada bu ya. Neyse, tuttuk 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 oğlum. Tamam, Sırbistan'a öyle boş beleş ilerlesin. Hiç önemli değil açıkçası o. Burada zor da olsa bir savunma hattı oluşturduk. Şu askerlerimi de çağırayım. Bunlar geldikten sonra bir taarruza başlarız artık. Ya sanırım zaten askeri bitti, saldıramıyor bile artık. Biraz fazla sanırım korumalı oynuyorum. Ancak hiç önemli değil yani. Sonunda zaten kazanacağız. Bu şu an boş toprak siege'liyor. Şu Askerlerim de gelsin, dediğim gibi savaşı başlatacağım. Komple bir taarruz yapacağız. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Şimdi İstanbul'da asker de basmayalım da. Şuralarda bir tane ordu basalım ki onu da bir amfibik hareketle arkasına çıkalım. Ya bu oyunun bu olayını çok seviyorum. Hiç donanma üstünü falan almadan pıt pıt gidebiliyorsun ya. Hoi 4'ten sonra gerçekten bu oyunu oynamak beni çok rahatlatıyor yani. Çünkü inanılmaz basit mantıkları var ama nedense oyun işi çok sarıyor bence. Tam benim yeteneklerime göre yapılan bir oyun yani. Güzel, zaten kale olan toprakları savunduğumuz için çok fazla kayıp vermiyoruz. Hiç sıkıntı değil yani. Gidelim şöyle arkasından limana çıkalım. Hatta yavaştan şöyle taarruzu da başlatalım. Sen kimsin ya? Sen kim alıyorsun da beni arkadan vuruyorsun acaba köpek? Sanki çok bir gücü varmış gibi burada gelmiş bize artistik taslıyor ya. Güzel. Kalede savunma yapmadı. Kendi zararına oldu. Beleşten toprakları alalım. Burada hiç çıkartmama gerek kalmadan savaş bitti lan. <laughs> O kadar çıkartma atıyorduk. Girdim bile buraya. Neyse önemli değil. Ne olur ne olmaz hareket. Bir şey diyeceğim. Macaristan da Romanya'ya girdi ve benim topraklarımı çaldı. Askerleri o zaman burada bekletelim. Macar'a dalalım şimdi. Abi ya Romanya bize arkadan girdi. Macar da Roman'a arkadan girdi. Böyle bir iş mi olur lan? Ben de Macar'a arkadan gireceğim. <laughs> Böyle garip bir şeyler olacak bakalım. Şöyle bir kısmını şuraya gönderelim. Bir kısmını arkaya gönderelim ve direkt savaşı ilan edelim. Demek öyle ha Macar. Bundan da direkt alabildiğim her yere alıyorum abi. Hiç çekinmiyorum bile. Direkt istikrarını da yükselteyim. İstikrarını yükselttik ancak burada Romani serbest bıraktılar abi. Macar ya. İnanamıyorum sana bro. Neyse hiç önemli değil ya. Gel bakalım. Bu arada benim topraklarımı almadı ha bu. İşgal ettiği toprakları geri verdi. <laughs> Güzel. Askerlerimiz gelsin Macar'a dalalım. Zaten dalacaktık. O yüzden hiç sıkıntı olmadı. Yani sadece işimizi artık biraz daha erken yapmış olduk. Gel bakalım buraya. Daha yeni asker basmıştı aslında bu ama. Neyse döveriz ya. Bizden fazla asker uğramaz herhalde artık. Dünya gücüyüz burada. Of, orada tüm askeri gitti herhalde. Güzel, kolay bir seferdi. Zaten tüm askerleri Romanya'nın sınırındaydı. O yüzden hiç direnemedi bile bize karşı. Buraya kadar gelmişken Slovenya'ya da buradan girmezsem olmaz diye düşünüyorum. Biraz askerimi şuraya götürüp aslında biraz dengelemek istiyorum buraları da. Barışımızı yapalım. Ver bakalım tüm topraklarını ve gönder gitsin. Şöyle istikrarlarımızı yükseltelim. Bakalım şimdi aynı anda bir savaşı daha kaldırabilir miyiz? 27.000 ekonomisi var. Şöyle bir 15.000'lik ordu bassak zaten yeter diyecektim. Bizde zaten haylisi var. Ben gel bakalım sana savaşımızı çakalım. Hiç kimse dalmadan yine. Lütfen benim topraklarımı çalmayın. Sinir krizi geçirmek <laughs> istemiyorum burada. Güzel, zaten askerleri dağınıktı. O yüzden yine hiçbir şey yapamadan bir devleti daha yenmiş olduk. Buradan Amerika'ya kadar yolumuz var yani, o derece. Şu an güçlüyüz. Direkt hatta Rus'a mı saldırsam? Gözüm döndü şu an. Viyana'ya girmem yok mu ya? Aslında Viyana'ya biraz geç girecektim. İlk önce şunlara falan saldıracaktım. Ancak hızlı buraya kadar gelmişken geri dönmeyelim ya. Ay, Yavuz gibi fetihler yaptık ya burada. Sanki memnun almış gibi hissediyorum kendimi. Askerlerimizi Avusturya'nın sınırına geçelim. Şurası bağlı mı? Değil herhalde. Askerlerimizi çekelim ve bir savaşımızı daha başlatalım. Gel bakalım. İlk önce bekleyeceğim ki şuradaki kaleye saldırsın. Aynen bu şekil. Aa evet, burası bağlıymış abi ya. Kafayı yiyeceğim. Neyse Viyana'ya girelim. Hiç bağlı olduğunu anlayamadım. Bu arada çok güzel. Kaleye saldırdığı için bayağı az kayıp verdim. Gayet işime geldi açıkçası. Tamam, artık tutamaz diye düşünüyorum. Az önce tüm birliklerini kaybetti herhalde. Ki aynen öyle. Türkler bir kez daha Viyana'da. Üçüncüsünde başarılı olduk. Atalarımın hayalini gerçekleştiriyorum. Kendimde şu an gurur duyuyorum açıkçası. Şöyle hemen buna da barışımızı gönderelim.
İstikrarını yükselttikten sonra hiçbir derdimiz kalmayacak. Artık biraz yatırımlarımıza odaklanıp daha sonra kalan diğer Balkan ülkelerine saldırıp doğudaki seferlerimize yön verebiliriz diye düşünüyorum artık. Şöyle orduları Ankara'ya götüreceğim. Biri saldırırsa artık yapacak bir şey yok. Aman Ankara'dan gelir. Geri döveriz bunları. Güzel, şöyle araştırmayı fulle bakalım. Tüm araştırma puanlarımızı harcadık. Şöyle ordu bakımı fullleyeceğim artık. Fulllemeye çalışacağım ki daha az para ödeyelim ordumuza. Bence bu kadar dinlendiğimiz yeter. Ordularımızı şöyle götürelim. Aynı şekilde şuralarda askerlerimizi basalım. Bu sefer halala hulala diye basmıyorum çünkü acil bir durum yok. Şöyle ekonomisi kötü olan yerlerde basacağız sadece. Ki ekonomimizi azaltmayalım abi. Durumumuz ne kadar iyi olursa olsun bizim bu paralara ihtiyacımız var sonuç olarak. Güzel. Başta ilk önce şöyle aşağıdan gelelim. Yukarıya doğru çıkarız buradan ya. Şöyle toplayalım işte. Bosna'ya kadar gideriz. Hatta buradan Slovenya'ya kadar bile gidebilirim ya. İtalya'ya bir sınır dayayalım artık ya. Askerlerimiz geldi ve savaşımızı ilan edelim tekrardan. Yani bize karşı direneceğini düşünmüyorum bile. Ya sadece tek bir tile'da 17.000 askerim vardı az önce. O nasıl öyle oldu lan? Ne ara bu kadar asker bastım oğlum ben hiç fark etmemişim. Danaya girer gibi gidiyorum ve 30k askerle girmişim lan ben buraya, çok güzel. Şöyle onu arka onu arka dağıtalım bakalım şuralara ve barışımızı gönderelim. Tüm topraklarını alıyoruz. İstikrarı da yükseltip gidiyorum efendim ben buralardan. Şimdi gel bakalım Karadağ, sıradaki sensin. Yani biz buralara aslında şey getiriyoruz ya, barış getiriyoruz, demokrasi getiriyoruz. Kabul etmediler aslında bizim demokrasimizi. Biz de zorla alıyoruz. Yapacak bir şey yok yani. Ben de böyle olmasını istemezdim. Ama oluyor yani. Çok güzel. Buraları da askerlerimizi çektik ki barış yapmayı unutmuşum lan ben. Hiç durmadan Bosna'ya da almak istiyorum. Çünkü buradakileri başka devletler yemesin abi. Romanya'da yaşadığımız şeyi tekrar yaşamak istemiyorum lütfen. Gel bakalım Bosna, sana da savaşımızı ilan edelim. İlişkimiz kötüymüş zaten. Savaşarak çözelim gel bu aramızdaki sorunları. Hani bir turda herifin direkt her yerine giriyorum, çok hoşuma gidiyor ya. Fazla kayıp vermeden bu savaşı da bitirdik. Gel bakalım tüm topraklarını ver ve hayatımdan çık git. Askerleri yine sınıra şöyle yayalım ve biraz da burada asker basıp son devletlere de artık burada saldırmak istiyorum Balkanlardaki. Şuraların istikrarı düşük olduğu için aslında asker basamıyorum ama olsun. Basabildiğimiz kadar artık. Hırvatistan'a da savaşımızı ilan edelim. Herhalde bu askeri kuvvetlerle alabilirim diye düşünüyorum. Alamazsak da canımız sağ olsun efendim, ne diyelim. Şöyle bir savaşta direkt bitiyor lan. Tabi alabilseydim. Alamadığım için bitmiyor. Zor. Abi herife bak, tek toprak kalmış şurada. Ve onunla da halı yapıyor. Allah'ım kafayı yemelik. Bu olaydan nefret ediyorum. Ha bir tane daha toprağı varmış. İyi bari tamam. Sinir olmamın burada boşuna gerek kalmadı. Seninle de barışımızı yapalım ve buradan sıradaki hedefimize gidelim. Tahmin edebileceğiniz üzere Slovenya. Kendisi güzide bir ülke. Tam benim dişime göre vurup çıkacağım. Fazla sürmeyecek. Çok acı çektirmeyeceğim. Tek bir turda hemen bitireceğim canım. Hiç haberim bile olmayacak. Gel bakalım. Aç bakalım ağzını ve ye bakalım şunu gel. Ha bak bir de bana karşı koymaya çalışıyorsun ya. Ayıp, abilerin öyle yapılmaz. Ve çok güzel ya. Arkada da artık şöyle bomboş bir devlet bırakmadık. Yani güçsüz bir devlet bırakmadık. Yani bu demek oluyor ki arkada bizim rakibimiz olan devletler şuralarda güçsüz bir devleti yiyemeyecekler. Artık ordularımı Ankara'ya çekeyim. Buradan doğudaki seferlerimizi ilerleyelim. Enflasyon artıyor bu arada. Araştırmayı fullleyeyim ben yine. Abi Mısır girdi arkadan. Tam şuradaki kalelerde eğer tutarsam beni hayatta buradan itemez. Oha 7000 asker bastım burada. Evet, ekonomisi öldü bu Topraklarını ama olsun ya, neyse. Yapacak bir şey yok, şu an onu düşünemiyorum. Abi Mısır nasıl girdi? Abi birisi daha savaş. Fas da savaş ilan etti bana. Oğlum sen nereden savaş ilan ettin bana? Toprak bağlantımız mı var sanki? Gel seninle barış yapalım. Kabul eder misin ki? Aa, harbiden Fas barışımı kabul etti. <laughs> Güzel bari. Orada araştırmayı şöyle biraz kısayım. Zaten para hala kazanıyoruz yani. O yüzden hiç sıkıntı değil. Abi şuna bak, denizden kendisine asker falan getiriyor ya. Biraz daha asker basayım şurada. Ankara'daki ordularımı getireyim ve daha sonra bunun canına okumaya gideceğim. Ankara'daki orduları direkt Alexandria'ya falan göndereceğim. Amfibik bir hareket yapacağım. Bak kendisi yapıyor. Şuradaki limanı aldım mı bu hareketi bitireceğiz. Yani öyle kaleye vuruyor da boş vuruyorum be bro. Gel senin limanını ben alayım da gör. Şöyle vurmaya devam et kaleye. Heh, boş boş zayiatlar vermeye devam et. Hiç şuraya vurmuyor bak. Enayi herif. Gerçi ben de AI ile niye bu kadar sinirlendiysem ya. Bazen AI ile nedense böyle konuşuyorum ya. Hep yalnız olduğum için sanırım. Bu arada burada ordu bakımına verelim biraz. İdealarımız geliyor. Ve artık amfibik hareketlerine burada bir son vermenin vakti geldi senin. Hazır saldırıyorken orada eş zamanlı bir saldırı düzenleyelim şurada. Sanırım bu arkadaşın da sonuna geldik gibi duruyor. Ekonomisini birazdan en iyi olan yerlerini alacağım. Yani Nil Nehri etrafını aldım mı zaten Mısır sakat kalıyor. Yani öksürmeye başlıyor artık biraz. Ki birazdan da onun şahit olacaksınız birebir. Aynen baksana artık asker bile basamıyor yani. Çünkü herifin ekonomisini direkt bitirdim. Sadece bu kadar basit bir mantıkla bitiyor herif. Çok güzel. Zaten Akdeniz'i bir Türk Gölü haline getirme projemiz vardı biliyorsunuz. Yani bu da bizim için bir basamak oldu açıkçası. Şu an pek de üzülmüş değilim, Mısır neden bana saldırdı diye. İyi de oldu diyorum yani aslında. Arkada bir devlet daha şu an bana saldırırsa ben onu kaldıramayabilirim açıkçası. <laughs> Çünkü tüm ordum burada. Tüm ekonomim de burada şu an. Aynı anda onu tartar mıyım bilmiyorum. Ama dalsa gerçekten çok komik olabilirdi. Ekonomisi bittiği için şu an asker de basmıyor. Bir şey de yapmıyor öyle. Ölmeyi bekliyor şu an Mısır. Güzel, kolay bir savaştı. Başta biraz korkutsa da Mısırcık bizi. Ver bakalım tüm topraklarını. Artık piramitler bizde. Ben orada yine başkente götüreceğim. Ondan önce şurada bir Kairo'da toplayayım. Ve şuraları asimile edelim bakalım. Yani o kadar çok toprak alıyorum ki yetmiyor yani. Asimile edemiyorum. Diplomasi puanım yetmiyor. Şimdi madem ekstra bir şey oldu burada. Şurada Kuveyt'le Ermenistan ve Azerbaycan'ı da alalım. Şöyle tüm toprakları birleştirelim artık. Hem kardeşlerimize topraklarımızı birleştirmiş oluruz. Ve daha sonra orada artık Amerikan köpeklerine doğru ilerleriz artık, bir şeyler yaparız. Gönderiyorum bakalım Ermenistan askerlerimizi. Savaşımızı ilan edelim. Hiç gücüne bakmadım bu arada. Bence güçlü değildir diye düşünüyorum. Tek bir turda bitirdik. Askerlerimizi Azerbaycan sınırına da götürelim. Zaten geçen videoda söylediğiniz ordu koyarsam eğer buralara istikrarı daha yüksek oluyormuş. O yüzden istikrarı yüksek geldi. Çok güzel. Ve burada Azerbaycan'da savaş ilan edelim. Şey diyeceğim, Azerbaycan'ın burada da toprağı varmış. Ben bunu hiç görmemiştim lan. Oralara da gitsem mi ki? Yok, oralara gitmeyeyim ya. Türkleri birleştirmeye başlamış bile zaten. Şimdi hazır buraya gelmişken ben şurada küçük bir pürüz var abi. Yani bu kadar büyük devletin yanında sen ne iş, ne yapıyorsun burada Küveyt diyorum ve Küveyt'e saldırmaya gidiyorum abi. Küveyt'in zenginliklerinden bakalım biz yararlanalım şimdi. Çok güzel. Tüm hedeflerimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Ankara'ya götürüyorum orduları da. Denizden niye gidiyorsunuz oğlum? Oha, oradan daha yakın mı gidiyorsunuz? Okey.
Arap topraklarında her zamanki gibi zaten istikrar düşük abi. Oyun gerçekçi diyebiliriz yani bu yönden. Bu bölümde yapacağımız sanırım tüm şeyleri tamamladık. Bu arada Ukrayna kimle savaşıyor? Polonya ile savaşıyor. Ukrayna aslında Polonya ile savaştayken arkadan girsek mi ya biz bunlara? Yani bizim Osmanlı için zaten burada topraklar gerekiyor. Rusya'dan da toprak almam gerekiyor. Bir Rus seferi mi yapsam ya? Zaten Rus'tan da güçlüyüz. Dünyanın en güçlü ülkesiyiz zaten şu an. Birinciyiz. O zaman bir sonraki bölümde hem Rus'u hem de Ukrayna'yı alıp artık Rusların Türkler üzerindeki yaptığı baskıları bir son veririz. Aynı zamanda Osmanlı'yı da kurmuş oluruz. Zaten alınabilecek tüm güçlü ülkeleri aldık burada. Bir sonraki bölümde artık Ukrayna'da alırız. Moldova, Romanya'nın kalan kısmını alırız ve Rusya'ya da saldırdıktan sonra Osmanlı'mızı artık tekrardan dünyaya getirmiş oluruz. Burada teknoloji puanları var. Şunları da ordu bakımını verdikten sonra bölümümü burada sonlandırayım arkadaşlar. Bu arada şunu söyleyeyim. Bana geçen bölümlerde modları önermişsiniz. Ben onları gerçekten çok sevdim arkadaşlar. Ancak şimdi bu save'de girersem save buglanır veya kaybederim diye falan korktum. Bu yüzden bu save'i bitirdikten sonra artık diğer serilerimizde inşallah o modlarla beraber oynamaya başlayacağım. Gayet eğlenceli modlar gibi duruyor zaten. Bunun için de sizlere çok teşekkür ederim. Her neyse, bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.